Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Yepyeni bir model, tasarımı bana ait bir model, kese lif modeli. Yapımı çok kolay ve çok güzel olduğu değişik bir model. Böyle ağız kısmı bu şekilde. Arkası da böyle. Sizler aynı renk yapabilirsiniz. Her iki tarafı. Daha öncesinde karesini örmüştük. İkisini bir takım yapabilirsiniz. Bu şekilde. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model. Kare modeli de çok güzel oldu. Benimle birlikte kolaylıkla örebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. 2 milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. Ve hemen 4 ya da 5 zincir yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 yapacağım ben. 4 de yapabilirsiniz. En alttan ikinci zincire buraya batıyorum. Bu şekilde ilmek kaydırdım. Bir zincir yapıyorum ve ilmeği uzatıp halkanın boşluğuna fıstık yapıp kapatıyorum. Bu şekilde. Ardından bir zincir yapıyorum. Tekrar bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. Bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam ettim. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 15 tane olması gerekiyor. Bir tanesi dönüş fıstığı olacak. Şimdi 16.'yı da yapıyorum. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Bir tane batılacak yer atlayıp hemen diğerine yapıyorum.
Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıyorum. Tekrar bu noktaya bir tane yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıyorum. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. İkili kapatmaya devam edelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane kapatmadan buradaki halkanın içini yapıyorum. Zincir yapmıştık ilk baş. Buradaki halkanın içine yapıyorum sonuncuyu. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Böyle sıra sonu bu şekilde tamamlanmış oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane yatay fıstık sayısı. Şimdi dönüş yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Ardından bir zincir, buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, yan tarafa yine ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Sıranın sonunda birlikte yapalım. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Burada farklı bir işlem var. Buraya bir tane yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini yine kapattım. Ardından bir zincir yapıyorum. Burada bir tane batılacak yer var. Tekrar bir tane daha ikili kapatmam gerekiyor ama modelimiz gereği burada bir tane kala bırakacağız ve dönelim. 2, 3, 4 zincir yapıyorum, dönüyorum. Buraya ilmek kaydırdım bir ileriye. Şöyle göstereyim. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buradan başlıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Ardından bir zincir. Buraya bir tane, kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum, bir zincir. İkili kapatarak sıra sonuna kadar geliyorum.
Bu şekilde göstereyim. Ve şimdi ikili kapatarak sıra sonuna kadar buraya kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ikili kapatarak geldim. Şurası halkayı yapmış olduğumuz yer. Düz olarak devam edeceğiz burayı. Diğer taraftan da eksiltme yaparak devam edeceğiz. Şurada halka yapmıştık, hatırlamanız için söylüyorum. Burası düz olarak devam edecek. Burası eksiltmeli tarafı. Şimdi dönüyorum. Dönüşleri her zamanki gibi yapalım. Bir tane yapıp kapattım. Buraya bir tane, kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikili kapatıyorum, bir zincir. Evet, ikili kapatmaya devam edelim. Yine bir tane kala buraya kadar ikili kapatacağız ve buradan döneceğiz. Evet, gösterdiğim yere kadar ikili kapatarak geldim. Şöyle göstereyim. Her sırada bir tane fıstık sayısı azalmış olacak. Yatay fıstık sayısı. Şimdi burada bir tane batılacak yer var. Buraya batmıyorum. Buraya kadar ikili kapattım. Bir tane batılacak yer kalaya kadar ikili kapattım. Ve şimdi ise buradan dönüyorum. 4 zincirle. 4 zincirle dönüyorum. Çevirdim. Hemen bir ileriye bu şekilde ilmek kaydırıyorum. Ve tekrar buradan başlıyorum. Aynı işlemleri uyguluyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Eksiltme yaparak bu taraf eksilecek, bu taraf ise normal düz örülecek. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Bitişini birlikte yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen bu noktayı yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Ardından 3 zincir yapıp bir aşağıya ilmek kaydırıyorum ve bu şekilde burada ipimi kesiyorum. Evet, böyle tamamlamış olduk. Şimdi bu modelimizin yarısı. Şimdi diğer yarısını öreceğiz hemen birlikte. Diğer rengimi alıyorum ve bu noktadan başlıyorum. Şu noktadan.
Buraya sabitliyorum. Ardından 3 zincir yapıyorum sökülmesin. Hemen tekrar göstereyim. Şimdi buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan şöyle alayım bunları geriye. Kapatmadan buradaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde. Tığımda iki tane olmalı. Başlangıçlar böyle. İkisini kapatıyorum. Ardından bir zincir. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane. Kapatmadan bu noktaya yapıyorum. İkinciyi tekrar kapatmıyorum. Buradaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde. Tığımda 3 tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Ardından bir zincir, buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane kapatmadan aşağı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yandaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde tığımda 3 tane, üçünü bir kapatıyorum, bir zincir. Evet, aynı işlemleri uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan aşağıya yapıyorum. Bu noktaya tekrar kapatmıyorum, yan tarafa. Bu şekilde. Üçünü kapatıyorum, bir zincir. Evet, aynı yöntemle sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Bu şekilde yine üçünü kapatıyorum. Böyle. Bu şekilde tamamlamış olduk. Ve 4 zincir yapalım. Dönelim. Hemen bu noktaya ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan yandaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde başlangıcım ikili kapatıyorum. Başlangıcı ikili kapattık. Ardından bir zincir, buraya bir tane yapıp kapatıyorum.
Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan buradaki yüksek noktaya yine yapıyorum. Aşağıdaki. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa yapıyorum bu sefer. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bir tane yapıp kapatıyorum. Ardından bir zincir, buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan buradaki aşağıdaki yeri yapıyorum. Buraya yaptım ikinciyi. Üçüncüyü ise yan taraftaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu noktaya. Bu şekilde tığımda 3 tane, üçünü bir kapatıyorum, bir zincir. Evet, aynı işlemleri uygulayarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Bir kere daha yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane, kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu noktaya yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum, yandaki yüksek noktaya. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Evet, bu işlemle aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna yine birlikte yapalım. Evet, sıra sonuna yine gelmek üzereyim. Hep birlikte yapalım. Şimdi bir tane yapıp kapattım. Buraya bir tane, buraya bir tane yaptım. Ve son noktaya buraya yapıyorum. Yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde yine tığımda 3 tane var. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, sıra sonunda yaptık. Şimdi toplamda 4 zincire tamamlayalım. Ve dönelim. Çevirdim. Hemen buradaki yüksek noktaya ilmek kaydırıyorum. Ardından bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar bir tane yapıyorum. Kapatmadan yandaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Başlangıçlar hep bu şekilde ikili kapatılacak. Böyle zaten kare görünümünü alıyor. Almaya başladı. Şimdi ikili kapattık bu şekilde. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen buradaki ikili kapattık ve bu noktayı yapıyorum.
Buraya. Tekrar kapatmıyorum. Yandaki yüksek noktayı yapıyorum. Bu sefer bu şekilde üçlü kapatıyorum, bir zincir. Bir kere daha yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Ardından bir zincir, buraya bir tane, kapatmadan hemen buradaki yere yapıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar kapatmıyorum, yandaki yere. Bu şekilde üçlü kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde aynı işlemleri uygulayarak sıra sonuna kadar yine geliyoruz. Sıranın sonunda yine aynı üçlü kapatıyoruz. Buradaki gibi, buradaki gibi ve tekrar dönüş yapıyoruz. Dönüşleri de aynı gösterdiğim gibi yapalım ve eksiltmeye bu şekilde devam edecek modelimiz. Örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde tamamlamak üzereyim. Böyle aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde yarısını da böyle oluşturmuş oluyoruz. Ve bitimini birlikte yapalım. 4 zincirle dönüyorum. Hemen buradaki bir üst noktaya ilmek kaydırdım. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan buradaki yüksek noktaya yapıyorum. Yine ikisine bir kapatıyorum. Bu şekilde tamamladım. Ardından 3 zincire tamamlıyorum. Bir aşağıya sabitleyip bir zincirle ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Evet, böyle tamamlamış olduk kare parçamızı. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 14. 14 sıra örmüş olduk. Şimdi ise birleştirmeye geçelim. Bu parçadan iki tane yapalım. Ben şöyle farklı bir renk yaptım çünkü ipim kısıtlı olduğu için bu yeşilden siz aynısını birebir yapabilirsiniz. Ve hemen nasıl yapalım? Şuradaki yeri yapacağım ben. Buradaki düzgün yeri yapacağım. Ve diğer parçanın da aynı şekilde düzgün yerini buluyorum. Böyle. Bu şekilde. Ve hemen ne tarafı yapmak istiyorsanız fark etmez zaten. Şöyle yapalım. İki tane parçam var. Aynısından ördüm. Şimdi düz tarafı bana bakacak. Diğer tarafın da iç tarafı, yani ters tarafı içe baksın. Fark etmiyor gerçi. Düz tarafı bu şekilde olsun ve böyle İkisini bir birleştirerek ağız kısmını örelim. Evet, şimdi ağız kısmını öreceğiz. İki parçamı bu şekilde birleştiriyorum ve 1, 2, 3 tane bırakacağım. Yine buradan da 1, 2, 3, üçüncüye beyaz ipimi sabitleyeceğim. Daha geniş severseniz buradan bir hemen buradaki ileriye sabitleyerek iki tane fıstık kala da ağız kısmını yapabilirsiniz. Daha geniş sevenler için. Evet, şimdi buraya beyaz ipimi sabitliyorum. İkisini bir alarak sabitliyorum. Ardından buraya 3 tane zincir yapıyorum. Sağlam olsun. Şimdi buraya ikisini bir alarak bu şekilde bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Şimdi ise tek parçasını örüyorum. Buradaki. Hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, yine ikili kapatarak devam edelim. Son 3 tane kala birleştirme yapacağız. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam ettim. 2, 4, 6, 7 tane bu şekilde yatay fıstık sayısı. Ve şimdi 8.'yi yapıyorum. İlmek aldım ve diğer parçamı da getiriyorum. Birleştiriyorum artık. Buradan 3 tane, arkadan da 1, 2, üçüncüye. Bu şekilde yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. İlmek aldım. Çeviriyorum arkasına. Ve yine tek parça örüyorum. Buraya yapıyorum. Bu şekilde yine ikili kapatarak devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, buradaki birleştirmeyi yaptık. Şimdi ikili kapatarak devam edelim. Sıra sonuna gelelim. Sıra sonunda birlikte örelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Şurada batılacak bir tane yer var. Orayı birlikte yapalım. Buraya bir tane, hemen yan tarafa son yere yapıyorum ikinciyi. Buraya yaptım. Üçüncü ise başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum bu noktaya.
Bu şekilde. Tığımda 3 tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Sıra sonum bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Buraya bir tane yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum ve hemen buradaki yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde yine ikisini kapatıyorum. İkili kapatarak devam ediyorum yine. Buraya bir, hemen yan tarafa. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, başlangıcımızı bu şekilde yaptık ve ikili kapatarak her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Sıranın sonuna geliyoruz. Tam tur etrafını her noktaya batarak dönelim. Sıra sonunu birlikte örelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Tam tur etrafını komple ikili kapatarak döndüm ve sıra sonunu birlikte örelim. Burada bir tane batılacak yer var. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan bu noktayı yapıyorum ve tekrar kapatmıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Buradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde sıra sonlarında üçlü kapatıyoruz. Bir zincir yapıyorum. Böyle pürüzsüz bir şekilde görünümü. Başlangıcım yine bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisine bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, aynı işlemi uyguluyorum. Her noktaya batarak ikili kapatıyorum. Sıra sonuna gelince batılacak bir tane yer kala burayla birlikte üçlü kapatıyorum. Ağız kısmını kısa ya da daha uzun yapabilirsiniz. İstediğimiz uzunluğa gelesiye kadar örelim. Kısa sevenler 3 sıra yapabilir. Uzun sevenler ise 5-6 sıra bu şekilde ağız kısmını yapabilir. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim ağız kısmını. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, ağız kısmını da bu şekilde tamamladım. Hemen sayayım ne kadar yaptığımı. 1, 2, 3, 4, 5 sıra yaptım. Sizler de dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Dediğim gibi ağız kısmını daha geniş istiyorsanız 2 tane fıstık kala buradan ve buradan bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ise kenarını yapalım birlikte. Şuraya ipimi sabitlemek istiyorum. Beyaz ipimi.
Buraya yine 2 zincir ya da 3 zincir yapabilirsiniz. Ve ilmek aldım. Hemen bu noktaya yine 3 sefer ya da 4 sefer sarabilirsiniz. Kapatıyorum. 4 zincir yapıp bu noktaya geri sabitliyorum. Araya 1 veya 2 zincir yapalım. Elinizin durumuna göre yandaki yere geçiyorum. İkisini bir birleştiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Böyle. Kenarında bu şekilde hem birleştiriyorum hem kenar oyasını yapalım. 4 zincir buraya sabitliyorum. 1 veya 2 zincir, yine ikisini bir alarak fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 4 zincirle üzerine sabitliyorum ve bir zincir yaptım araya. Köşeye geldim. 4 zincir yapıp buraya geri sabitliyorum. Bir zincir yapıp köşeye tekrar yapıyorum. Kastırma olmasın dönüşlerde. 4 zincir sabitliyorum. Bir zincirle artık yan tarafa geçiyorum. Aynı işlemleri uyguluyorum. Evet, köşeleri bu şekilde yapacağım. Bir zincir de uygun olur benim için. Evet, bu şekilde yaparak kenar oyasını da böyle tamamlayacağım ben. Buradan başladık ve kenarında tamamlayalım. Köşelere gelince yine ikişer tane yapalım ve bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde kenar oyasını da bu şekilde yaptım. Aynı gösterdiğim gibi şöyle buradan başladım. Köşelere çift yapıyoruz. Böyle aralardaki zincir sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben 1 yaptım. Sizler duruma göre arttırabilirsiniz. Ağız kısmında yine aynı şekilde pembe ipimle bu şekilde kenar oyamızın aynısından böyle tam tur etrafını dolandım ve tamamlamış oldum. Puf çiçek yapımını ve bağcık kısmının geçirilişini link olarak açıklama kısmına ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp kolaylıkla örebilirsiniz. Orada ben yaptım zaten.
Bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, modelim böyleydi. Çok güzel oldu. Tasarım bana ait bir modeldi. Arkası da bu şekilde. İpim yetmediği için böyle yaptım. Çok kullanışlı oldu. Dediğim gibi daha geniş isterseniz ağız kısmını iki tane başta ve iki tane sonda bırakarak o şekilde yapabilirsiniz. Ve kare modelini de göstermek istiyorum. Bu şekilde ikisini takım yapabilirsiniz. Kare modeli de çok güzel oldu. Yapımı da çok kolay. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.